Evet sevgili izleyiciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. on üçüncü videomuza geçiyoruz. on üçüncü videomuz bir önceki videonun devamıdır. Harflerimizi göstermiştik. T harfine gelmiştik. T harfinde aslında bir kısım göstermiştik. Tekrar üzerinden geçerek diğer harflerimize devam edeceğiz. Şöyle söyleyelim. T harfi daha öncesinde şu şekilde yazılıyordu ve aslında bu harf iki sesi ifade ediyordu. Biri D sesini tav sözcüğünde olduğu gibi ya da tav sözcüğünde olduğu gibi, biri de tas sözcüğünde veya teşt sözcükler, sözcüğünde olduğu gibiydi. Şimdi biz bunu ikiye ayırdık. D sesini gene bu şekilde gösteriyoruz ama T sesini de şu şekilde gösteriyoruz. T'ye Tetwan ve test sözcüklerini örnek gösteriyoruz. D'ye de tazi ve tarih sözcüklerini örnek gösteriyoruz. Bundan sonrasında göstereceğimiz U sesidir. Şöyle söyleyelim. Biz daha öncesinde U sesini alfabemizde bu şekilde gösteriyorduk. Ancak mevcut klavyelerde bunu yazma sıkıntısı var. Bundan dolayı bunu değiştirip direktmen, ki bu genelde şu şekilde kullanılıyordu, bunu ifade etmiştik. Değiştirip direktmen Türkçedeki karaktere göre iş yaptık ve U'yu böyle yazıyoruz. Mesela book dediğimiz zaman veya buyun dediği zaman veya şur dediğimiz zaman U sesi normal Türkçedeki karakterle bu şekilde yazılıyor. Bu ses budur. Göstermemiz de budur. Bu şekildedir. Bir de bunun gırtlakta oluşan hali vardır. U. Bunu nasıl, hangi, mesela bir iki kelime üzerine gösterelim. Urfa sözcüğünde Urfa ez çum Urfa'yı. Urfa dediğimiz zaman bakın Urfa dediğimiz zaman bu şekilde yazıyoruz. Urfa. Biz gırtlak harflerini şu şekilde yanına ayraç koyarak veya üst virgül koyarak gösterecektik. Bütün harflerde öyle yapıyorduk. En basiti oydu. Urfa. Ez çum Urfa'yı veya Urfiliti. Urfiliti. Şöyle. Urfiliti. Urfiliti işkembesi delinmiş, doymaz kişi anlamında kullanılan bir sözcüktür.
Bundan sonrasında Ü sesi. Şimdi daha öncesinde alfabemizde Ü harfi kullanılmamaktaydı. Ü. Yani şu harf kullanılmamaktaydı. Buna ihtiyaç da yoktu belki ama biz şimdi hem ihtiyaç var hem de aslında dilimizde bu ses var. Mesela şunu söyleyeyim. Gür dediğimiz zaman bazı bölgeler korda der. Bazı bölgeler gür der. Şimdi bizim hangisinin doğru olduğuyla konumuz bu değildir. Konumuz bu. Dilimizde ü sesi var mı? Vardır. Çok sözcükte var. Her özellikle yansıma sözcüklerde de vardır. Mesela güz, gür, büyük gibi sözcüklerde bunlar vardır. Ha, bunlar doğru telaffuz mu, yanlış telaffuz mu o ayrı mesele ama önemli olan bizim dilimizde olması. E, göstermek için de bir şekil koymamız lazım. Koyacağımız şekil de budur. Yani başka da bir şekil şey yapma şansımız yok. Zaten alfabedeki bütün, pardon klavyedeki bütün harfleri kullanmak zorundayız. Kullanmaya kalktığımız zaman burada normal Türkçedeki karakteriyle, Türkçedeki şekliyle kullanabiliyoruz. Bu bizim hem daha rahat yazmamızı hem de çocuklarımızın daha rahat öğrenebilmesini sağlar. Bunun Ü sesinin, yani şu sesin mesela gür dediğimiz zaman bu sesin bir de gırtlakta oluşma hali vardır. Ne gibi? Örnek olsun hücre sözcüğünde geçtiği gibi veya horozun ötme sesinde mesela ü, ü, ü dediğinde gibi. Mesela hücre diyelim. Ü, hücre. Bu ü değil, hücre değil. Hücredir. Hücredir. Bakın bir şey söylemiştik. Ne demiştik? E, gırtlak H sesi kendisinden önce ve sonrasında gelen tek sesli, yani Türkçedeki söyleyişle sesli harfi kendisine uydurur. Yani onları da gırtlaktan söylettirir. Şimdi Ü sesi H'den, H'den sonrasında geldiği için kendisine uyuyor ve o da gırtlaktan çıkıyor. Hücre. Ü bu şekilde çıkıyor. Veya mesela Ü, Ü, Ü dediğiniz zaman mesela horozun ötme sesi. Ve nasıl koyun M diyorsa o da Ü diyordur. Yani Ü dediğinizde onu da yazmak zorundasınız. Horoz öttü demeyi onu nasıl Kürtçesini yazacaksın? Ü, Ü demek ki işte Ü, Ü dedi diye yazmak zorundasın. Şimdi Ü'yü de öyle gösterdik. Daha sonrasında peşine dört tane harfimiz var. Bunlar daha önce zaten alfabemizde olan harfler, hepimizin bildiği harfler ama olsun birer veya ikişer kelimeyle gitgide gösterelim. V sesi varık sözcüğünde olduğu gibidir. Varık piliç demektir. Ee, veya vala sözcüğünde, vala, boş sözcüğünde veya va, bu sözcüğünde geçtiği gibidir. V sesi var.
Var e, yerleşim yeri anlamındadır. Bazı bölgelerde yayla için kullanıldığı da oluyor ama doğrusu sadece yerleşim yeridir. Hatta var yayladaki yerleşim yeri anlamında da kullanılır. Mesela bizim bölgemizde öyledir. Ee, biz işte yaylaya gidelim dediğimiz zaman emherunvara derdik. Emherunvara aslında bizim e, yaylalarımızdaki yerleşim yerimize gidelim anlamındaydı. Ya da velat. Velat sözcüğünde gene V sesi vardır. Aynı şekilde kullanılabiliyor. Bir H, H sesi var. H. Hal sözcüğünde olduğu gibi hal veya hatun veya ham sözcüklerinde geçtiği gibidir. Bu şekilde de kullanılabiliyor. Ondan sonrasında gelen sesimiz Y'dir. Y sesi. Y. Yek sözcüğünde olduğu gibi ya da yar sözcüğünde olduğu gibi. Ee, geriye kalan tek bir sesimiz kaldı. Z. Z sesi. Mesela zava, damat veya zana, bilgin. Ee, bu da bu şekilde gösteriyor. Şimdi bu şekilde dilimizdeki kırk yedi temel sesi göstermeye çalıştık. Kullanıp kullanmamak konusunda takdir elbette ki sizindir. Bizim burada asıl amacımız bir alfabe oluşturmak değildi. Öyle bir amacımız da yok. Sadece yapmaya çalıştığımız şey şuydu. Dilimizde kırk yedi tane temel ses var. Bu sesleri bir şekilde göstermemiz gerekiyor. Bunu gösterirken iki şeye bağlı kalmaya çalıştık. Bir, Türkiye'de yaşıyoruz. Çoğunluk en azından otuz milyondan fazlasında Kürt Türkiye'de yaşıyor. Türkiye'de mevcut klavyelerde olan harfleri ve işaretleri kullanarak dilimizi yazıya geçirmeyi hedefledik. Bir buna dikkat ettik. Çünkü bizim kendi klavye piyasamızı oluşturmamız veya dilimize uygun klavye oluşturmamız mümkün değil. Devlete ya bizim dilimizin harfleri de klavyelerinizde olsun işte veya böyle bir yasa çıkarın deme gücümüz de yok. Böyle bir hatıra da sahip değiliz. E, o zaman biz mevcut piyasaya uymak zorundaydık. İki şeye dikkat etmek istedik. Birisi alfabemizin fonetiklik yapısına zarar vermeden, yani bir sesi bir harfle göstermek şekline dikkat ettik. İkincisi de bütün harfleri klavyelerin üst düzeyinde olan e, kullanımları, şekilleri e, kullanarak dilimizi yazıya geçirmeye dikkat ettik. Bu şekilde kırk yedi tane temel sesi ifade ettiğimizi sanıyoruz. Sadece şunu söyleyelim. Kendi bölgelerinizde mümkün mertebe şu anda bizim az kullanılıyor dediğimiz sözcükler eğer var ise, kullanılıyorsa onları da videoların altlarına yazarsanız bize yardımınız, daha doğrusu Dilimize hizmetiniz olmuş olur. Bize bir yardımınız değil de dilimize hizmetiniz olmuş olur. Şunu söyleyeyim. Dilimizde daha öncesinde şu anda mevcut olan iki tane alfabe var. Daha öncekini de söyleyeceğiz. Mevcut iki alfabemiz, bunun birisi Arap harfi alfabedir. Federe Kürdistan Devleti'nde kullanılmaktadır. otuz dört harf olarak kullanılmaktadır. Aslında onlar otuz iki harftir. Neden otuz iki harftir derseniz R harfini iki harf olarak gösteriyorlar. O şekilde otuz dört. Bir de L harfini iki harf olarak gösteriyorsa onların kısa ve uzun hallerini ayrı harf olarak göstermişler. O şekliyle otuz dört harf oluyor. Doğrusu otuz iki harf olarak kullanılıyor. kullanılıyor. E, Latin alfabe alfabemiz de zaten otuz bir harftir. Bundan öncesinde dilimizin harf sesleri tespit edilirken bana göre çok önemli bir hizmet, çok önemli bir çalışma olan, tekrar burada kendisini rahmetle anmak istiyorum, İshak Morogulov. İshak Morogulov dilimizde otuz yedi tane te- ses tespit etmiştir. otuz yedi tane temel sesin olduğunu ifade etmiştir. Ee, ve onun alfabesinde otuz, o da Latin harfli bir alfabedir. otuz yedi harf vardı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz yıllarında bu harf, bu alfabe oluşturuldu. Bir sürede kullanıldı. Sonrasında e, Ermenistan'da bu kullanılıyordu. Sonrasında gene Ermeniler tarafından bu yasaklandı, kullanımdan kaldırıldı. Bir de en son Kürtlerin kullandığı İlmi, şey İbni Vahşiye'nin e, ifade ettiği Masi Surati alfabesi vardır. Masi Surati alfabesini e, bize İbni Vahşiye belirtir. otuz yedi harfi olduğunu belirtir. Bunun e, Arap alfabesinde olan harflerini gösterir. Yani o seslerin hangi sesler olduğunu biliyoruz. Fakat alfabesinde, Arap alfabesinde olmayanları gösterememiştir. Yani çünkü öyle bir karşılığı olmadığı için gösterememiştir. Biz bunun otuz yedi harf olduğunu e, ve bu harflerle Kürtlerin yazdığını, bunun adının da Masi Surati alfabesi olduğunu İbn-i Vahşiye'den öğreniyoruz. İbn-i Vahşiye şunu söylüyor, diyor ki bununla, bu alfabeyle yazılmış otuz tane kitap gördüm. Bu kitaplardan iki tanesi de benim yanımdadır ve bunlar ziraatla ilgili yazılan kitaplardır. Şöyle söyleyeyim. Kendim yaptığım çalışmalarla, Kürtçe üzerinde yaptığım incelemelerle kırk yedi tane Kürtçe'de temel ses olduğunu ifa-, tespit ettim. Bunları da bu şekilde göstermeye çalıştım. Ee, kullanıp kullanmamak, e, konusunda takdir sizindir. Ben sadece hizmet etmeye çalıştım. Ben bundan sonrasında bu şekilde kullanacağım. E, alfabemizin tespiti, alfabemizle ilgili, e, temel, e, ifadelerin izahatı burada bitti. Bundan sonrasında dille ilgili diğer kısımlara geçeceğiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.